Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir bölümle karşınızdayım. Bugün tanıtacağım mod, yani nasıl desem, savaş modu gibi bir şey. Yani uçak vardı, uçak var, tank var, araba var. Değişik değişik modlar işte. Videoya başlamadan önce like, bu tür modların, bu tür videoların gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayınız. Ve önceki videoda söylediğim gibi Survivor veya modlu Survivor başlamayı istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoya geçelim. Neyse hadi. Şimdi nereden bulacağım? Aa, o ne lan? Lan bu ne? Hamburger. Bir dakika. Ben bunu deneyeceğim. Burada biraz acıkalım. Acaba hamburgeri nasıl yapıyoruz? Bak bakayım. Yiyebiliyor muyum? Yiyemiyorum şu an. Biraz koşalım. Şimdi çiğ bir şey yiyince aç oluyor. Tavuğu öldüreyim mi? Oğlum tavuk benden hızlı. Bir şey yiyemiyorum. Zorluk neydi? Normalde. Hadi. Abicim hadi acık artık. Ben acıkıp geliyorum arkadaşlar. Acıkayım, açacağım videoyu. Evet, acıkıp geldim arkadaşlar. Yani rahat bir 10 dakikadır acıkmaya çalışıyorum. Çıktım şunun üstüne atladım 2-3 kere. Şuradan gitti, koşup koştum geldim, koştum geldim kaç kere. Ve nedenini öğrendim, neden acıkamadığımı. Şu kısmı, varsayılan kısmını bu yaratıcıda olduğu için acıkmamışım galiba, bilmiyorum. Ama hayatta kalmayı alır alır almaz bak. Alır almaz yarım açlığım gitti. Şu tam 3 tane var ya şu an. O 3 taneden 2 tane, 2,5 kaldı. Neyse yiyorum. Bir dakika şu tavuğu da alayım. Koşamıyorum ya, o kadar acıktığım için.
<clears throat> Önce hamburger yiyeceğim. Bu ne ya? Ekmek de aynı veriyor ya. Ekmek de aynı veriyor ya. Of, bir saat ben bunun için şey yaptım. Oh. Neyse bunu boş verelim. Yap işimize dönelim. Neyse biz yan taraftan alacağımızı alalım hemen. Evet, şeyimiz burada. Şunları at. Arabalarımız, tanklarımız. Ben artık iki tane aldım. Ben aynısından alıyorum. Bana öyle geliyor, anlamadım da neyse. Şöyle. Heh. Tamam, ilk arabamıza başlıyoruz. Dur, şunu da şöyle yapayım. Tamam. Şimdi arabamızı koyduk. Aha. Güzel bir şeye benziyor. Şöyle dıştan göstereyim. Yukarıdan. Bildiğin kapı araba. Bu ne lan? Bir dakika. Lan. Korktum bir an. Neyse, ikinci arabamıza bakalım. Aa, bu şey jet araba değil. Dur şunu atayım önce. Şu koydum. Maşallah. Oha, füze var. Bir dakika dur, füze var. Füzeleri vurabiliyor muyum lan acaba? Lan. Adam vurabiliyor muyum? Lan. Lan lan lan. Oğlum daha ben bir şey yapmadım. Uçmaya başladım lan. Lan. Bu tarafa bakalım, o tarafa gidiyor mu?
Aa! Uçuyorum. Çok iyi. Oğlum bu arada hakikaten lan. Ya nereye kadar çıkıyor? Vallahi çıkıyor ya. Oo, çıkıyor. Yukarılara bakayım da. Daha çıkmıyor galiba. Aynen daha çıkmıyor. Lan çıkıyor. Oha! Lan çok iyi. Çok güzel. Çok iyi lan mod. Ya nasıl açacağım? Aşağı bakarak mı? Herkes bir bunlara görüyoruz ama aşağı bakarak aynen böyle oynayacağız. Ama ben mümkün mü? Bazen uçak gidince böyle ama ya güzel. Bu da güzelmiş. Şimdi bunu sökmemiz mi? Garip oluyor. Tamam, bunu denediğimde bunu da atalım. Böyle bir şey var. Bu ne? Bu da mı aynısı? Bu kapalı hali. Yok, bu şeyim lan, can içinde. Bir hızlı da ha, yavaş gidiyor. Şuna bakalım. Aa, bu da uçak. Büyük uçak ama galiba. Ya yok, bu şey tank lan bu. Para bir şey var. Ne? Şimdi şeyler sağ sol yapınca olmuyor. Ben illa kamerayla oynamam lazım.
Daha önce. Yok yok. Ama aynısı bir tık değişiyor. Bir tık değişiyor. Yani çok bir şey değil ya. Yani değil ya, o da aynısı. Bu ne? Oha lan bir dakika dur. Değişebiliyorum da bu niye bu kadar? Ne işe yarıyor? Ha burada kargo var galiba lan. Bu ne? Ha bu şey galiba. Lan bunu ittirebiliyorum. Ha şey depo falan. Güzelmiş ha. Bir dakika şey galiba. Koyamıyorum. Bunları buraya koyabiliyorsun. Güzel olacaktım da koyamıyorum. Bir şey diyeceğim. Olta nerede? Oo! Güzel ha. Hareket eden sandık bildiğin. Mantıklı ha, güzel. Aa koyabildim. Koydum. Bir götürebiliyor. Yok üstte geldi onlar. Yani koydum zannettim. Bu ne işe yarıyor? Aa bak oluyormuş artık.
Oo, aa! Oğlum çok iyi lan. Sandık götürme derdi yok. Attım buna ya. Diyelim şuraya tavuğun yanına götür. Daha şey koptu. Dur. Yakın mesafede diyelim. Attım bunu. Domuzun yanına götüreceğim. Kopar mı? Diyelim domuzun yanına götüreceğim. Hop bir çekiyorum. Dur yukarıdan çekmem lazım ama. Domuzun yanına gitmem lazım. Hop geldim. Bir çekiyorum. Bir dakika olmadı. Rezil ettin beni hadi ya. Heh, tamam zaten tutuyor en başında. Gel. Nerede domuz? Tamam, tavuğun yanına gelmek istiyorum. Hop çekiyorum. Nerede? Tavuğun yanına kadar geliyor. Yine tavuğu geç. Tam tavuğun yanına getirmek istiyorum. Tam tavuğun yanına getirmek için. Dur şöyle. Heh. Tam tavuğun yanına getirmek için şöyle. Ama bir yeter. Heh, tamam. Şöyle. Kafasına attım hatta. Bu altını kısmı aldım. Bunu yok edemiyor muyuz lan yoksa? Neyse tamam biz sıradakilere geçelim. Buranın şey mi? Ben öyle düşündüğüm şey mi bu? Şimdi bunu alacağız. O da böyle bir şey. Bunu yine olmadı. Bir de iki kalbi var. Ben vuramıyorum bunu. Buna vuramıyorum. Kepçe falan vuruyor. Yukarı mı vuracağım yoksa? Yok. Kepçe falan vuracağım. Yok. O da vurmuyor. Vuramıyorum bunu. Ya bir ya. Neyse. Şuna geçelim.
Bu ne lan? Ha bu da büyük olan. Bir dakika, bunu da çekebiliyor muyuz? Alabiliyor muyuz bunu? Çekemiyoruz da. Bu ne? Bu da uçak galiba. Evet, helikopter bu. Çok kötü sesi var lan. Bu ne? Ha bu şey yük şeyi bitmez. Bilmiyorum bunu da. Helikopterle neden bu kadar kötü sesi var ya? Bu ne? Jet mi bu? Abo, F-16 lan bu. Oo, oo. Bir dakika, bir dakika. Ananı avradını. Çok hızlı bu. Araba. Araba araba. Araba değişiklikler geliyor da. Al işte. Efsane oldu. Garip oldu. Tamam. Son şeyimizi de elim. Abi şey yük şeyi. Aynen. Yok lan bu şey. Bunu şu yapmıştım. Şu yapsın ya. Şey mi? Ona da vuramıyorum. Vurabiliyorsun.
Yani bakayım. Bir şey kaldı mı? Yok. Bakayım bir. <coughs> Bir şey de kalmadı ki. Aa, bu var. Bu ne? 64 tane. Oha. Gelebiliyor ki. Olan tek kullanılık bir şey. Bu ne? Ha, bu zaten şüpheli çakıl biliyoruz bunu. Ama bir dakika, şüpheli çakıl niye orada lan? Bu burada olması gerekmiyor muydu? Neyse, yumurtaya bakayım. Orada aynı. Oradakiler. Bunlar da aynı. Orada hasar yiyor. Bu niye hasar yiyor? Bunu parçalamış mı? Bunlar bunlara vurmaya mı çalışıyor anlamadım ki. Hayır. Al. Şu bir tanesi ölmüyor. Şey olduğu için. Kask olduğu için. Bu ne? Sadece bir şey mi tamir mi ediyor mesela? Ha, mesela diyelim. Bunun kaç şeyi var? Beş. Kılıçlar da mı işliyor? Yoksa her vuruş için mi?
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Bu tür videoların da gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayınız. Arkadan ses geliyorsa garip sesler, üzgünüm. Bu arada burada bir şey kayboldu lan sanki az önce. Neyse. Dediğim gibi bu tarz videolar istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayınız. Modlu Survivor serisi yapıp bunları eklememi istiyorsanız Modlu Survivor bölümü yapıp bunları eklememi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlarda bunu belirtin. Hoşçakalın. Bay bay.